Tahkikatı muhtar ile birlikte tahkikat yapıldığı ve beyan edildi. Olmadı mı? Oldu. Onun kaydı da var bende. Ne yapalım? Geç. Okutacak mısınız? Ekini okutacak mısınız? Vereceğiniz ek bir şey var mı?
Senin adın ne?
Okutacağım. Benim adım Abdurrezzak Yalçın.
Senin adın. Abdurrezzak gel. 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 Sen de gel. Gel teyzeciğim gel. Gel teyzeciğim. Hasan gel. Gel gel. Gel. Sana ben evrağı ver dedim değil mi?
Tamam tamam gel gel.
Dur dur.
Gel gel oturalım. Gel oturalım ya.
Yok oturamam muhtar. Muhtarım bir saniye oturamam.
Sandalyeler getir. Sandalyeler getir.
Muhtar ben sana evrağı ver dedim mi?
Bakın lan
Görüyorsun değil mi? Sana bunu göstermek için aldım.
Nereye geliyorsun? Çekerim yaptığınız bu. Ne yapıyorsunuz? Çocuklar burada, çocuklar alıyor.
Ya adam. Ya yeter ya bu nedir ya?
Geliyorsunuz adam itiyorsunuz.
Muhtarım ben evrağını için istedim biliyor musun?
Video çekince de ne video çekiyorsunuz?
Ha burada. Buyur. Bak burada. Muhtarım ver göstereceğim diyorum. Senin ben yaptığını görüyorsun. Git. Yap yap abi yap. Karakola muhtarım gel.
Hadi karakola gidelim. Karakola mı adliyeye mi?
Tamam. Karakola, karakola gel.
Tamam. Karakola geliyorum.
Aynen gel. Gel yakamdan tutman hesabı sana soracağım.
Geliyorum oraya, gel gene istediğini yap.
La.
Benim evimde çocukları artık ağlatmayın.
Eğer erkek erkeksen karakola
Ağlatmayın. Kimsenin hakkı yok benim anneme lan demeye. Kimsenin hakkı yok benim çocuğumu ağlatmaya.
Erkeksen karakola gel.
Erkeğim ben ne diyorsun ya, ayıp.
Hadi.
Hadi. Tamam karakola. Çeksin. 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 Bana ne?
Ya bir saniye, bir saniye.
Arabayla bir.
Sen kimsin?
Bakın jandarma evin önünde,
Bir saniye ya, bir saniye.
Bana tebellü ediyorsun.
çocukların evinde bize
Geç arabaya.
Neyin tebellü?
yaptığı şeye bak.
Arabaya geç.
Neyin tebellü?
Arabaya geç.
Bana bak.
Bakın.
Var mı önünde?
Vur lan hadi. Arabaya geç.
Evin önünde.
Bak. Arabaya geç.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Ben getiririm.
Yürü.
Arabaya geç.
Bayanların önünde.
Öndeyim, geliyorum.
Arabaya geç.
Önünde geliyorum, önünde.
Bayanların
Bırak. Gel buraya.
Arabaya geç.
Kapatmıyorum lan.
Gel buraya.
Kapatmıyorum.
Bırak bak, komiserim.
Geliyorsunuz. Kadınların önünde, çocukların önünde. Millete bağırıyorsunuz.
Karakola geliyoruz. Karakola geliyoruz.
Bak çocuklar korkuyor şu an.
Bak kamera kayıtlarını alabilirsin.
Neyi tebellü ediyorsun?
Çocuklar korkuyor.
Arabaya alalım.
Bak çocuk nasıl ağlıyor, çocuklar nasıl ağlıyor?
Bak arabaya alalım.
Artık, artık yetmiyor mu?
Geliyorum, geliyorum.
Yaptığın saygısızlığı arabaya alalım seni.
Çocukların nasıl ağladığını görüyor musunuz?
Muhtarım yok.
Bak buraya.
Ben ne dedik muhtarım, sen şahitsin değil mi?
Kapat şunu. Bak, şahit evet.
Yasak bir şekilde yapma yasak.
Tebellü ediyorsunuz, neyin tebellü?
Yok yasak değil, yasak değil. Siz yaptığınız yasak, yasaksa bizimki yasak değil.
Sor muhtarım. Neyin tebellü?
Evren yırtılmasını görüyorsun değil mi?
Tam neyin tebellü? Evrağı elinden alan sensin.
Muhtarım arabaya bin.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Arabaya mı? How to do me? How to do me?
Muhtarım bin. Kamera kaydını alıyorsunuz değil mi?
Ya ben sormayacağım.
Yok muhtar.
Ben geliyorum.
Muhtarım binin.
Geliyorum, geliyorum, gel, geliyorum önümdeki ben diyorsun.
Muhtarım al. Sen bağır, sen böyle.
Gel. Çocuklar ağlıyor.
Eğer sana bir söyleyeyim mi?
Ağlatmayın çocuklarımızı. Ben geliyorum.
Kamera kayıtlarında bana